Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve Galatasaray maçımız var.
Evet, yılın derbisi Fener'le Galatasaray'ın bugün maçı var. Fenerbahçe bugün stadında Galatasaray'ı ağırlıyor. Çimleri suladıysa, ışıkları da söndürmezse bugün galibiyetimizi kutlayacağız. Galatasaray'ımızın ilk 11'i yine gümbür gümbür. Icardi'miz sol ve sağ beklerden güzel asistler, paslar alırsa çok güzel goller bulacağını, gollerle kavuşacağına eminim, %100 eminim. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok.
Konuştum da.
Ben konuşurum abi. Biz hem konuşuruz hem yaparız.
Maçtan önce şunu söylemek istiyoruz. Pençe Kilit operasyonunda şehit olan askerlerimiz var. Ülkemizin başı sağ olsun. Vatan sağ olsun. Başka bir şey diyemiyoruz. Tabii ki derbi bunun biraz gölgesinde kaldı ama bu da Avrupa'nın, dünyanın sayılı derbilerinden biri. Fenerbahçe ve Galatasaray maçı. Hakemi konuşulmadığı güzel bir derbi izleyelim. Güzel bir maç izleyelim. Şu kötü futbolumuzda da kötü günler geçiyor. Ülkemiz olarak da kötü günler geçiriyoruz.
Evet.
İnşallah güzel bir derbi izleriz.
İnşallah.
Fenerbahçe hak etsin, hak eden de kazansın diyorum. Kadro güzel, hava güzel. Stat güzel, tıklım tıklım. Ya Galatasaraylı taraftarlar da uzun yıllar sonra stadımıza geldi. Güzel bir atmosfer var. Ben Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'me başarılar diliyorum.
Bak şimdiden söyleyeyim. Çok takılırsam ağlamak yok.
Aynısını ben de söyleyeyim sana.
Benim için sorun değil. Benim için hiç sorun. Bizde ağlama yok.
Sen geriliyorsun hemen hayatım.
Bizde ağlama yok hayatım.
Sen hemen geriliyorsun hemen.
Bizde ağlama yok hayatım. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Tanem Butik Instagram sayfamızdan da Çelik Takı sayfamıza destek olursanız çok mutlu oluruz. Instagram sayfamızda ayrıyeten Bıyık Family, oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Arda kardeşler sunuyor maçı.
FIFA kokartlı bir hakemimiz. İnşallah dediğimiz gibi hakem konuşulmaz.
İnşallah doğru kararlar verir.
Güzel maç izleriz. Bol gollü olsun.
İnşallah. Ay çok heyecanlıyım.
Skor tahminleri alalım. Tanem.
3-2 Fenerbahçe alır.
3-2 Fenerbahçe. Hayatım sen?
2-0 Galatasaray alır.
Fenerbahçe gol atamaz mı diyorsun?
Atamaz. Ferdi'niz yok, o yok, bu yok.
Ferdi var.
Ay Ferdi demişim, Ferit.
Fred yok.
Ferit yok.
Koca bir kulübün şeyini bir oyuncuya bağlamamak lazım. Fenerbahçe'nin bütün oyuncuları iyi. Ben bugün 3-1 Fenerbahçe alır diyorum.
Maçtan önce kafasına bir şey güneş çarptı da.
Maçımız başladı. Beklenilen maç başladı.
Başladı.
Hadi bakalım. Vurduğun gol, yediğin offside olsun Fenerbahçe'm.
Aslan olsun Fenerbahçe.
Haydi Cimbom. İkinci dakikada tehlikeli yerden asist kullan. Tam olmadı. Aman kontrata çıkartmayın şu Fenerlileri.
At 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 sen. Çok hızlı ya.
Aferin Muslera.
Çok hızlı ya.
Muslera'mız işini biliyor valla. Muslera'mız işini biliyor. Hakem de durdu bak.
Ne var orada ya?
Diğer hakem de durdurdu bak.
Ya durdurabilir de bir şey mi var orada, faul veriyor adam.
Var demek ki. Aha İbrahim. İbrahim ne oluyor İbrahim? Bak bak formasından çekmiş.
Nerede çekmiş ya?
Bir şey yok. Hayatım çekmiş, görmüyor musun ya Abdülkerim'in şeyini?
Çekmiş değil mi? Şöyle değmiş hayatım.
Çek, şöyle çekmiş bak, böyle çekmiş.
Bak formamı çıkarsaydım be.
Şimdi ağlamaya başlamayın ya.
Var var, evet doğru. Formayı çekmiş.
Sana Fenerbahçe.
Saldırırlar, saldırırlar, merak etme.
Vura vura vura. Kıra kıra kıra.
Kıra kıra kıra.
Şampiyonluk için.
Şampiyonluk için saldır Kanarya.
Saldır Kanarya.
Tüm aylar sizin olsun. Mayıslar bizim olsun yeter. Sizin EYT'li bugün gol atar mı EYT'li?
Atar. İçeride değil de hep dışarıda, o orta yaptı da bu sefer. İçeride olsaydı sıkıntıydı sizin için.
Bir kenarını
Icardi!
İlk defa gördük. O da hakeme itiraz ediyor.
Icardi! Şşt! Çüp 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 çüp. Icardi'ye laf yok.
Ya Picardi.
Aferin Barış sana be. Adamın ayağından vallahi söktü aldı topu. Kime verdin?
Aa.
Devam, devam, devam. Devam, devam.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Çok iyi. Ah be.
Çok tehlikeli.
Taç.
Çok Barış çok tehlikeli geldi.
Barış var ya, Barış tehlikeli bizim Barış'ımız ya. Ama İrfan'a bak. Sizin İrfancı kavgacı değil mi şimdi?
Kaleden gelmemesi.
Bak bak bak. Kavgacı velet ya. Kavgacı velet ya. Fenerbahçe'ye en çok zarar veren kişi varsa o da İrfan Can Kahveci'dir. Başka bir şey değil ha.
İrfan Can olayda bile yoktu ya.
Var işte, olay da yoktu, geldi bir anda olayın içinde başrol oldu. İşte aralarında almışlar.
Dokunmamış bile ya. Neyi var ya?
Aralarını almışlar sonucu.
Hakem her yatana Fenerli de olsun Galatasaraylı da olsun faul vermeye yemin etmiş ya. Yere düşene faul veriyor adam ya. Al abi.
<laughs>
Ah. Top geçseydi be.
Ağzım açık.
Sizinkiler kaleye göre bulamıyorlar hayatım ya.
Sizinkiler buldu mu sanki?
Şurada öyle geçmesi var ya.
Biraz gerilim oluyor ama bence bu derbide öyle yakışır öyle gerilimler.
Yani ya o şey olacak ki. Güzel.
Ama iki takım da çok tehlikeli atakları yok olmadı yani.
Evet evet. Ya 30 dakikada 20 faul oldu nereden baksan ya.
Bak gene İrfan Can. Gene İrfan Can. Bak bak gene İrfan Can. Bak gene İrfan Can.
Faul bu.
İrfan Can Allah var ya. Sana çene verip bak bak bile bile yapıyor. Kast yapıyor İrfan Can. Sonra gidiyor bıdır bıdır konuşuyor. İnşallah kırmızı kart görürsün.
Ya dur beddua edip durma, adam kırmızı kart görecek ya.
İnşallah kırmızı kart görür. Icardi. Haydi Icardi. Icardi size böyle yapacak, merak etmeyin. Icardi size böyle yapacak.
Sert Kerim. Osayi Samuel.
Ay işte budur.
Offside.
Mauro Icardi Oosterwolde. Oyun devam ediyor.
Oyun niye devam ediyor?
Hemen önde oyun devam ediyor.
Oyun niye devam ediyor?
Oha.
Penaltı değil mi hayatım orada?
Penaltı değil de offside olması lazım onun zaten ya. Nasıl oldu ki?
Biraz önce yaşananlar.
Aa.
Bir anda topu önünde buldu Mauro Icardi.
Harbiden ha. Bizim oyuncudan gidiyor. Offside yok.
İşte Osayi Samuel'den seken top.
Belki gole gidiyoruz abi ya.
Dakika doldu.
Dakika da olsa ne olur, adam gole gidiyor belki de.
Ya ne golü, orta sahada yan çizginin kenarındasın ya.
Öf, tamam hayat, bağırma da, bağırma ya, bağırma ya.
Allah Allah ya. Her şeye itiraz ya.
Bağırma ya, bağır.
Her şeye itiraz ya.
Emre sus ya, sizin İrfan Can'ınız mahalle karısı gibi 50 saat söylendi, o bir dakika uzatma bile.
Hakkı geliyor belki adamın.
İrfan, ya Emre Allah aşkına hiç mi Allah'tan korkun yok senin ya? Ya bir Fenerbahçeli bunu söylüyorsa demek ki o şeydir. Doğruları söylemeyen bir Fenerbahçelidir.
İlk yarımızın sonucu 0-0. Beklediğimiz bir karşılaşma izleyemedim ben Fenerbahçeli olarak. Çok durgunuz. Atağımız çok yok. Galatasaray'da da Barış Alper birkaç tane güzel top getirdi. Güzel çeviremedi içeriye bence.
Dilerim İrfan Can Kahveci kırmızı kart alır da görür o gününü.
Icardi de alır inşallah.
İnşallah subhanallah.
Cengiz'in çıkması çok iyi oldu bence. Maçımız başladı bu arada. Çünkü geçen hafta içi güzeldi. Gol attı, asist yaptı ama İrfan'ın yerinde İrfan varken İrfan oynamalı. İsmail Yüksek kendi bölgesine, İrfan kendi bölgesine geçti. Daha güzel bir Fenerbahçe izleyeceğiz.
Edin Dzeko.
Yetişemedi Muslera. İsmail'in baskısı Muslera.
İlk yarıda Galatasaray daha çok topa sahipti.
Evet.
İki takımın da isabetli şutu yoktu. İnşallah ikinci yarı bu değişir. Fenerbahçe'den bol isabetli, bol gollü bir futbol bekliyoruz.
İnşallah İrfan Can Kahveci de kırmızı kart alır.
Ya o kadar dedin ki zorla kart göstereceksin ama ya.
Baba kafayı nasıl sokuyor? Bak topa nasıl kafayı sokuyor.
Ya ben böyle bir adam görmedim ya.
Kim ya?
Torreira ya.
Ne olmuş?
Nasıl attı gördün mü kendini ya?
Barış Alper'in pası, o eski pası hatırladık.
Çocuklar haydi vur!
Kerem Demir. Şut dışarıya.
Ah be!
Kerem Demirbay.
Ah be Kerem!
Abi çok net pozisyon ya.
Kerem!
Galatasaray gole yaklaştı Kerem Demirbay'la.
Kerem Ramiz dayı. Hadi! Hadi! Senden gelecek herhalde bu gol.
Hakim Ziyech'in ortası.
Galatasaray'ın 4 şutu var. 3'ü Kerem Demirbay'dan.
Evet ya.
Bu çok net pozisyon.
Topu kontrol edişi, vuruşu az farklı.
Çok iyiydi abi. Çok iyiydi.
İlk yarıda da bu kez ceza alanı dışından şans yakalamıştı hatırlayacaksınız.
Re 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 ra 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 gasa gasa cimbomu Türkiye'nin gururu. Taraftarın cimbomu. Seni sevdik gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik gönül verdik şanlı cimbomu.
Osayi Samuel. Crespo. Galatasaraylı oyunculara basan Demirbay.
Baba nasıl forma tutuyorlar ya?
Dzeko mücadelesine katılıyoruz.
Nasıl forma tutuyorlar ya? Sen EYT'li ne yapıyor ya? Formalardan tutup indiriyor sana. Abi sen git emekli maaşını çek, evinde yat uyu.
Torreira'nın tedavisi sürüyor.
Hoş başka başlarda güzel gol atmıyor değil, atıyor ama.
Gol krallığında zirvede adam ya. Picardisiz, pardon penaltısız.
Picardi. Picardi.
Aha Kerem'e de yapıldı.
Aktürkoğlu gidiyor İrfan Can.
Sarı kart.
Kartıyla gidiyor hakem. Sarı kart.
Kim yedi sarı kartı?
İrfan.
İrfan Can Kahveci sarı kart aldı. Haydi bir sarı kart daha kırmızıyla. Böyle söylenirse sarı kartla tez alır arkadaşlar.
Maçtaki ikinci sarı kart.
Baba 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 baba. Hala bir de topu da vermiyor bak.
Tekrar İsmail ceza alanı. Szymański şut pozisyonu.
Ah be!
Sebastian
Ah be oğlum!
maçın en net pozisyonlarından biri.
Aşkım ne oldu? Ağlama.
Çok güzel geldik, çok güzel.
Ağlamayacağım. Aa, Mertens çıkıyor arkadaşlar. Zaha oyuna giriyor.
Gene bir sarı kart vermedi.
Sevdikleri Zaha Cimoma da varmış.
İkinci yarı başlarken Cengiz Ünder çıkmıştı.
Oynar Icardi ile izler Fenerbahçe.
İsmail oyuna girmişti. İsmail Kartal'ın ilk hamlesiydi.
Haydi Zaha.
Ve Okan Buruk da hamleyi 67.
Göster gücünü şu Fenerlere de at golünü.
dakikada yapıyor.
At golünü.
Oyuncuyla Fenerbahçe geliyor. İrfan Can Kahveci sağ kanada döndü.
Çok güzel be.
Dzeko ceza alanı Szymański var.
Çok güzel be.
Joshua King var. Yaptı ortayı. Torreira. Tehlike geçmiş değil. İsmail aldı. Kaleye baktı, vurmadı. Sola döndü. Joshua King. Tehlike büyüyor.
Kesin şu topu.
Joshua King.
Allah'ım! Allah'ım!
Biliyordum gol olmayacağını bilmiyorum.
Biraz aşağıdan be. Biraz aşağıdan be.
Gol olmayacağını bildiğim için tepki vermedim.
Aferin sana. Ay. Güzel geldi.
Bir dakika önce Hakim Ziyech'ten maçın Kerem
Güzel. Önüne atsa şu adamın.
Hadi be. Hadi be.
Aktürkoğlu.
Hadi be Kerem.
Kerem Aktürkoğlu alanına.
Kerem boş oralar.
Osayi peşinde. Kerem çekti topu.
Kerem hadi devam.
Verdi. Pozisyonu bozamadı.
Takip edin. Takip edin.
Geriye doğru. Torreira.
Bu değil ya.
Onun pası geçmedi.
Değil. Devam.
Tehlike sürüyor Kerem Demirbay.
Devam.
Hakim Ziyech.
Devam devam. Yetişin ona. Yetişin ona.
Şimdi Zaha.
Sakin.
Zaha pozisyon arıyor. Osayi Samuel peşinde.
Hadi Zaha. Hadi Zaha. Hadi Zaha.
Geçemedi. Bu ikili arasındaki mücadele.
Hadi Zaha.
Zaha yerleştirdi.
Aa!
Zaha.
Zaha yapın hareket.
Ah.
Şansını yakaladı.
Haydi topun başında kim var?
Kerem Aktürkoğlu mu?
Kim var? Kim var?
Hakim
Kerem var.
Kerem.
Ziyech mi? Kerem. Kalesi uzak noktaya doğru bir kafa.
Livakovic.
Abdülkerim.
Abdülkerim ileri çıkmıştı. Yakın mesafe Dominik Livakovic.
Kaleciye değmiş en son.
Kaleciye çarptı değil mi?
Çarptı zaten, çarptı.
İşte pozisyon.
Of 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 of. Kaleciden sekip gol de olabilirdi he.
Evet.
Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi, çok iyi çok iyi.
Kaan'a döndü. Kaan içeri doğru. İsabetli Icardi.
Aa!
Icardi yerde. Oyun devam ediyor. Oosterwolde.
Icardi gene yerde ama.
Ne yapıyorsun İrfan ya? Ne yapıyorsun ya?
Devam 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 devam.
Zaha sıyrıldı. Osayi Samuel geldi. Faul. Faul yapan Zaha.
Icardi var ya, karşı karşıya gene ya.
Of be Icardi ya.
Herkesin eli havada ya. Herkes hakeme koşuyor ya.
Hoppala, bizimkisi iki tane daha değişiklik yapıyor.
Yeni hamleler gelecek. Okan Buruk'tan 6 dakika top zamanı işareti.
Bizimkisi hala uyusun. Ya İsmail Hoca oyuncu değiştir, oyuncu.
Uzatmalar başladı.
Oyuncu değiştir hoca ya.
Galatasaray'da Halil Dervişoğlu, Ndombele ikilisi oyuna girmek üzere.
Sarı kart.
Bir kartla Kerem Aktürkoğlu'na.
Hocam ne korkacak da. Alması lazım ya.
Elinde güzel futbolcu yok demek ki.
Batshuayi var, geçen hafta içi 3 tane gol attı adam ya.
Başka?
Emre Mor var.
Emre Mor kaç gündür
90+2 bir defa.
Emre Mor bayağıdır yok.
girmiyor.
Galatasaray'a ve Fenerbahçe'ye yakışmayan bir futboldu. Güzel maç değildi. Fual'den, ıvır zıvırdan maç oynayamadık, izleyemedik. Güzel maç değildi. Kadro olarak Galatasaray'ın daha güçlü olmasına rağmen maç berabere bitti.
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ligin en iyi iki takımı.
Evet.
Rekorlar kırmış iki takımı.
Evet.
Ya Fenerbahçe'de, Galatasaray'da 16 haftalar sonunda ya bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik almış. 14 galibiyetle buraya gelmiş.
Evet.
Gollü maçlar kazanmış. Ama maç sonunda toplam 10 tane şut, bir tanesi kaleyi bulmuş. Kaleyi bulan şut da çekilen en yavaş şut.
Evet, evet. İki takımın da hayal kırıklığı uğrattı bu akşam bize.
Hayal kırıklığı.
Bilmiyorum.
Tepki verilecek bir şey vermediler bize yani, aynen.
Aynen.
Bir anca oturup maç izledik yani. Film izler gibi.
Umarım gene izlersiniz. Dediğimiz gibi tepki vereceğimiz pek fazla pozisyon yoktu. Gene sizlere güzel bir iş çıkarmaya çalışacağız. Çalıştık. Cuma günü umarız daha kaliteli, daha güzel maç izleriz.
Evet. Kupa maçımız var bir tane daha.
Kupa maçı var.
Galatasaray ve Fenerbahçe.
Onda canavar gibi oynarlar kesin.
İnşallah. Cuma günü diğer derbi maçında görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.